Cumhurbaşkanı Abdullah Gül halkın arasına karıştı, bir kıraathanede çay içti. Ağrı'da vatandaşlarla birebir ilgilenen Gül'ün gündeminde terör vardı. Cumhurbaşkanı memleketimize sahip çıkmanın yolu terörü bitirmektir dedi.
Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Ağrı ve Iğdır'a yaptığı 2 günlük ziyarette büyük ilgi gördü. Gül de bu ilgiyi karşılıksız bırakmadı. Çay içelim burada, değil mi? Gül, günün yorgunluğunu bir kıraathanede attı. Bir yandan çayını yudumladı, diğer yandan bölge halkının dertlerini dinledi. Gül, akşam yemeğinde İbrahim Çeçen Üniversitesi'nin misafiri oldu. Bölge halkının bir numaralı problemi olan terör hakkında çarpıcı açıklamalar yaptı.
Bakın ne kadar çok can kaybı oluyor. Bunlar hepsi bu toprakların çocuklarıdır. Nasıl olursa olsun hepsi bu toprakların çocuklarıdır. Şehit ailelerimizi burada görüyoruz. Ne kadar acı, bu acılara hep son vermemiz gerekiyor. Onlara da hep sahip çıkmamız gerekiyor.
Türkiye'de demokratik standartların her geçen gün yükseldiğine dikkat çeken Gül, güzel gelişmelere terörün mani olmak istediğini belirtti.
İşin içerisinde terör olursa, işin içerisinde kan olursa, şiddet olursa o zaman yapılacak şeyler de yapılamaz hale geliyor.
Gül, güzel günler için ümitli konuştu. Tek şartı terörü bitirmek.
İnanın ki bu ülkede hepimizin mutlu olması için, hepimizin bu ülkenin zenginliğinden pay alabilmemiz için çok güzel günler bizi bekliyor. Yeter ki bu işe son verelim. Memleketimize sahip olmanın bir yolu da bu terörü bitirmektir. Terörü gündemden çıkartmaktır.
Gül yeni güne ise İshak Paşa Sarayı ve Ahmedi Hani'nin türbesini ziyaretle başladı.